Bekle. Bekle. Gel sağdan koş, sağdan koş, sağdan koş kanka. Bol etmesi lazım. Ben nefret ediyorum buradan aga ya. Yürü benimle.
Bir tur eliti alsana direkt.
Devam et. En sola döneceksin bak. Dön en sola koş. Uzatma bana. Uzat uzat. Hazır. Uzat. Vur şimdi. Vur ileri hemen geri gel. Gel geri. Gel geri kanka. Kanka size söyleyeyim mi? Irka vurdu. En sola hazır, o hazır.
Geldi evet.
Sola. Gelmedi daha. Bekle. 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 En sol geliyor bak. En sol hazır. Bekle kanka. Gitme. Beni görsene. Beni gör gel. Beni gör gel. Beni gör gel. Beni gör gel. Bekle burada. Tam solun geliyor bak. Aç onu bekle. Sola hazır. Vur şimdi. Hadi kanka. Bekle.
Kanka sonradan düşüyor bu follow.
Ben Z bas bekle. Çık geri çık geldik. Çık geri çık çık çık. Nova yatı çık. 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 Dön şimdi arkana. Dön arkana. Soldan gel.
Elit'i aldım ben. Elit burada değil galiba.
Sağa vuracak. Soldan gel. Sağın gelecek bak. Sağın geliyor. dört saniye iki saniye.
Resip alıyorum dedi ya.
Nova. Dön hazır. Vur şimdi arkaya. Vur öldüler vur. Hadi lan.
Oğlum bir nova atmışım var ya.
Heh. Bekle.
Alt F dördü aldım.
Gel benimle. Güzel. Burayı temizledik.
Mage çok güzel kalkıyor. Helal olsun.
Gel toplan kanka. N P sonradan gel. Hayat gel. Gel tamam gel. Takip et kanka. Burada bekle. Sağın gel bak. Sağın Nova gel hazır. Meleğe sağlı. Vur şimdi. kırk beş daha. Teklersin Z'yi. Tekle tekle tekle. Sesle tekle.
Beşler geliyor.
Gelsin gelsin. Geri gel. Tamam geri gel. Sıkıntı yok. Bekle kanka.
Benim bebelerin gösterisi vardı bugün.
Bak en sağ beşte gelecek. Beni takip etsene.
Canım çıktı çık kankası vallahi kaçacağım.
Gel şurada bekle kanka.
Tamam. Kankam. Görüşürüz.
Gelecek geç gelecekmiş gibi durmuyorlar ama. Bekle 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 bekle. Diğer meşler gidiyor. Mele düşürdü onları herhalde. Bekle kanka. Hazır ol bak meşler geliyor şimdi. Sağdan çıkacaksın. Çık sağdan gel. Hazır. Meşlere koş. Meşlere koş. Hazır. Uzat. Vur önüne vur önüne vur önüne geldi. Vur vur önüne geldi.
kırk var burada.
Vur vur. kırk beş saat çık geri. kırk beş saat çık geri kanka. Güzel oturdu lan adamlar. Ya Z bas tekle serbest tekle.
Aynen.
Serbest. Full tekle full tekle full tekle. Beni gör tekrar gel. Güzel abi arkadan arkadan dolanıyorlar. İyi. Biz de arkayı temizleyelim bari bekle. Hemen beni gör beni gör gel önüne. Aç numara önüne hazır. Meşlere vur. Vur önüne sen buradan. Hemen geri çık kanka çok güzel. Gel benimle. Gel burada bekle.
Git.
Ortaya tam ortaya hazır uzat. Uzat. Vur. Vur ortaya hemen geri gel. Gel geri kanka. Güzel.
En sol geldi.
Sol geldi.
kırk beş atarız oraya.
Sıkıntı yok. Dağıl oraya dağıl oraya dağıl oraya kırk beşlerine at. At kırk beşlerine otuz üç oyna.
Aldım eli.
Adam otuz üç at otuz üç at. Sıkıntı yok. otuz üç at öldü hepsi. otuz üç at öldü öldü öldü.
Ben de öldüm.
Kaç şimdi. Kaç.
Hadi be gate atamadım. Çekersin beni.
Hakan Mele geldi. Amına koyayım ben ölüyorum. Tolga lütfen. Çek. Tolga çek. <laughs> Amına koyayım.
İnşallah.
Lan, lan yüz seksen can.
Aldım lan.
Helal olsun. Ay sevmişim kanka.
Aldım kürünü.
Adamlar otuz üç öldü amına koyayım. <laughs>
Vurdum oradan kırk beşi de heal kalktı adamlara.
Öldüler öldüler.
sekiz alsanız öyle. Ben buradasınız.
İyi P K açıldı.
Topladım, alttan aldım. Da yedi sekizi çekemiyorum. altı yedi çekemiyorum.
Tamam.
Ananı sikeyim. Beni çeksene Casablanca. Gate attım yani.
Aldım aldım.
Aldım.
Tamam, herkes burada herhalde. Koşsana.
Resti al.
Aldım aldım, devam et.
Tamam yürü kanka bende. Ben de koş. Sol dibi hazır. Vur. Vur buradan. Hemen geri gel. Gel geri öyle olsun. Çok güzel. Bekle kanka. Casablanca'yı alıyorum. Bekle. İlerle. İlerle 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 gel. Z bas tekle serbest. Tekle. Ben de koş. Ben de koş. Ben de koş. Ben de koş. Ben de koş kanka. Koş. Burada bekle. Orta geliyor gördün mü? Sol ileri hazır. Uzat. Vur. Vur sonra Z bas tekle kanka. Tekle Z'yi. Tekle tekle.
Vurdurmayacaktım be.
S S tekliyorsun. Bekle.
Kanka Casablanca'ya artı atsana.
Kıpırdama. Kıpırdama. Yeni gör. Beni görsen. Beni gör. Beni gör gel. Yanımda ayrılma kanka. Bekle. Deminki yere geç. Deminki yere geç. Soluna aç. Ay çık yere çık yere çık yere çık yere. Çık yere. Şimdi dön oraya. Dön oraya. Bekle. Bekle kanka. Aç bekle oraya. Bekle gitmiyorsun sakın. Kıpırdama. Kıpırdama. Şimdi ben de koş. Şimdi ben de koş. Ben de koş. Sol alt vuruyor. Çık yere. Hayır, çık yere. Sol alta vuruyor. Çık yere. Bekle.
Taşın dibi var ha sol.
Bekle yanıma gel sen. Yanıma gel. Solunu aç bekle bak. Yanıma gel. Solunu aç bekle. Acele etme kanka. Bekle. Hazır ol. Hazır ol. Alttan vuracaklar. Altı aç onu bekle. Bekle. Bekle kanka.
Sol geldi.
Sol hazır. Taşın dibini bekler. Bekliyorsun kanka.
Sağ.
Sağ.
Sağ hazır. Vur. Vur sağ. Öldür. Hemen çık yere. Çok güzel. Hatta bekle bekle. Bekle orada çıkma. Z bas tekle. Tekle Z'yi. Bekle kanka.
Saniyelik ekranı çevirsen yarra yiyorsun.
Bekle abi. Bunlar şurada.
Of taş bir kaldı.
Bekle. Ben oraya bir daha sola vuracağız bu sefer. Hazır mısın sola? Bekle. Bekle kanka. Hazır ol.
En sol dip de var ha bak. Sol arka ha.
Gelsene sola. Gel sola bende. Gel bende. Gel şurada bekle. Sol dip gelecek. Bekle, kıpırdama. Kıpırdama kanka. Hatta ben de koşsana. Ben de koş. Sol altı vuruyoruz buradan. Gel koş sol altı hazır. Vur buradan. Vur hemen. Ölen ölsün. Çık hemen geri. Sıkıntı yok. Çık kanka. Yapacak bir şey yok. Gel geri.
Üç kişiye çarptı.
Beni gör. Evet evet. Öylesine vurdum zaten. Beni takip et. Bekle burada. Gitme. Gitme kanka. Gideceğiz. Temkinli oynuyoruz ya. Gerek yok ölmeye. Yürü şimdi. Yürü. Yürü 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 durma. Yürü durma. Durma. En sağ çık yere çık yere çık yere çık yere çık yere hayır. Dön şimdi. Dön şimdi. En sağdan dön gel. En sağdan dön gel. En sağdan beni takip edin kanka siz. Gel takip et. Tam, tam karşına nova atacaksın. Koş. Koş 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 koş. Tam ileri koşturma. Uzat. Uzat eller hazır. Uzat. Vur şimdi solları. Solları vur hemen geri gel. Geri gelsene.
Sağ var.
Arkada mı kaldınız?
Kilitlendim, vuramadım ben.
Kilitlendim ben.
Tamam yanıma gelsene. Kim at? Hangi salak atıyor oraya L R'ye ya? Bekle burada.
Yan taraf attı ya.
Orta geliyor. kırk beşine at. At ortaya kırk beşine. otuz üç at. otuz üç at öldüler. Çok güzel. Bekle burada. Bekle. Solun geliyor. Çık yere. Kafana hazır atmış. Vur şimdi. Vur kafana. Sonra diğer Ferhat tuşu at. Ferhat üç at. Tamam kaç şimdi kanka. Çok güzel. Kaç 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 kaç. Kaç durma.
Arma nasıl otuz üç ölüyor? Topla şuradan.
Alma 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 arkadaş.
Durma durma.
Ananı sikeyim.
Tamam alma. Tamam kaçtık.
Arkamız çok iyi.
Kaçtık. Tam arkana hazır ol. Dön. Vur şimdi. Hazır vur şimdi. Vur açıldı vur. Vur.
Ananı sikeyim ya.
Elit yok.
Vur lan. Vur otuz üç at.
Of.
Hepsi öldü. Kaç.
<laughs> Düştü mü ora?
Aldım.
Düştü düştü hepsi öldü.
Düştü.
Ananı sikeyim epey.
Ananı.
Sen niye bizi erken döndürdün, içine soktu?
Kanka ananı sikeyim.
Buffalo hayırdır kardeşim? Klana mı çöktün?
Göremedik.
<laughs>
<laughs>
Yani benim kulağım yürü. Atın şunu onu da.
Selamünaleyküm. <laughs>
Aleykümselam.
Peki tamam.
<laughs> Kanka çekiyorum aleykümselam. Tolga toplarsın kanka.
Kanka toplansa toplayacağım da toplanmıyor ki.
Şu altı ile yediye dikkat etsenize.
Yo sekiz de gelmiyor artık bende.
altı ile. Tamam alın alın. Komple aşağıya alın. T P at idin kanka.
üç al, üç al.
Pa partiyi ver, partileri al kanka.
Jagger de aldım. Yürü gel. Yo öyle bozuluyor ya. Siktir et ya, T P yapmayayım ben hep çekerim ben gel. Gel yürü benimle, ortaya hazır ol. Ortaya hazır ol. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Hatta beni gör. Beni gör. Beni gör. Beni gör. Bak şimdi tam sol önün geliyor. Aç onu bekle. Bekle hazır. Vur şimdi. kırk beşin daha tam. Z T atsanıza. Serbest. Tekle kanka. Hiç çıkma. Tam orta geliyor. Hazır otuz üç at. At ortaya otuz üç atma atma. Bekle.
Açtılar.
Bekle yanıma gel. Z bas tekle. Z bas tekle. Sağın geldi kaç. Sağın geldi kaç. Sağın geldi kaç. Kaç kaç kaç. Nova geliyor kaç.
Gate'i koydum ben.
Kaç. Tamam çok güzel.
Beni alırsın.
Tolga seni alacağım şimdi. Nova atacağız oraya. Tamam almıyorum.
L R yine kilitledi ya.
Bekle.
L R
Sen gel, ben sigara içeceğim.
Yok yok oynayın oynayın.
Bekle bekle bekle. Hayır gelirsin lan birazdan ileride çıkar. Yürü.
Oynayın ya, çıkmaz çocuklar on ikiye kadar.
Sol geldi Nova hazır. Sol uzat uzat hazır. Vur. kırk beş at. Z bas tekle kanka. Tekle geri gel geri gel. Yanıma gel otuz üç atacağım. Yanıma gel. otuz üç yener sol hazır. Vur. Çift otuz üç at. Çift otuz üç at kanka. Ada çift at çift at çift at. Z bas tekle şimdi. Z bas tekle ortaya vuracaksın. Z bas tekle ortaya koşacaksın. Tekle kanka. Tekle. Tamam bekle sol yok. Yürü benimle. Yürü.
Ben parti kitlemiyorum ya.
Gel şu. Ben kilitliyorum. Ben kilitleyeceğim.
Kitleyince oluyor amına koyayım.
Kilitledim tamam. Bekle sol geliyor sol geliyor. Kıpırdama kıpırdama kıpırdama. Sol aç bekle. Hazır. Vur. Geri gel hemen. Geri gel. Aynen kanka ya. Bekle orada. Alpayı tut dal. Dal dal. Alpayı tut dal. Hazır. Tekle tekle Alpayı. Tekle.
Ben öldüm.
Devam et. Z T kal şimdi. Z T kal. Z T kal.
Delik.
Z T kal. Z T kal. Z T kal. Ben sekiz alıyorum. Oraya da alacağız. Nova atacağız. Çektim.
Sağ da var lan.
Soldan da meşler vuruyor. Çık ya. Çık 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 çık.
Kaçabiliyor muyum? Topladım alttan aldım.
Çık çekeceğim.
Topladım alttan aldım. Burası güzel.
Test aldım.
Üstten aldım.
Sağ arkan mele var bak. İlk...
Sağ arka var. Evet sağ arka gelsene. Gel sağ arkaya. Gör beni. Novan hazır. Sağ. Vur. Vur sağ. Z bas tekle kanka. Ölsün mele tekle. Tekle kanka. Tekle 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 tekle. Bak soldan beşler geliyor gördünüz mü? Dağılacağız oraya bak. Dağılacağız. Dağıl oraya. Dağıl oraya. Dağıl oraya. kırk beş atacağım. Dağıl. Dağıl iyice hazır. Hazır uzat. At kırk beşi. At kırk beş. İlerle şimdi. İlerle şimdi. Üstlerine yürü. Üstlerine yürü. Üstlerine yürü. Durma. Tolga sen bu tarafa alıyorsun. Bak şimdi onun soluna vuracağız. Onun soluna koş. Hazır. Vur duvar dibine. Sol duvar dibine. Vur Novan'a hemen çık. Ay amına koyayım. Herkes kaçmaya başladı ya. Çık geri.
Bekledi artık ama
Çık. Dağıl oraya. Dağıl, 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 dağıl. Eliti aldım ben. Dur bakalım. En sağa gelin meşlere gördün mü? Yürü. Yürü meşlere. Sağlı. Yürü.
dört saniye.
Devam. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Tam sola vuracağım. Çık geri. Çık. Tam sola dön. Vur şimdi.
Hemen çık kanka. Çık. Bu adamlar nasıl ölmüyor ya?
Nasıl düşmüyor ya?
Çekersin.
Keşke çekmeseydim.
Kanka tam partinin önünde durduğun için çektim ya.
Yo biliyorum biliyorum da vuracaktım onu.
Çekersin.
Aldınız mı biri?
Gel gel buraya gel buraya gel. Beni gör. Çekiyorum herkesi. Çekmeye çalışıyorum. Tamam herkes burada herhalde. Güzel. Toplan kanka. Priest aldım ben. Bekle. Solun gelecek ha. Solun. Bak önün geliyor.
Çok fena geliyor.
Tepeyi aç bekle. Tepeyi aç bekle. Master iki bas bekle. Bekle tepeyi aç bekle. Hazır. Vur. kırk beş at. kırk beş at otuz üç at. Tamam tekle Z'yi tekle Z'yi tekle Z'yi çıkma tekle tekle çıkma. Full tekleme atıyorsun kanka. Tekleme devam et. Hiç durma. Hiç durma tekle. Hiç durma tekle. Önünde meşler var biliyorum.
Tamam.
Hiç sıkıntı yok. Tekleme devam et. Tekleme devam et.
En son gel.
Tamam tekleme devam et sen. Tekleme devam en son geliyor. Aç numaranı sola hazır. Vur.